Siyasi partinin il binasının etrafında böyle kurşunların gölgesinin dolaşmasından ne anlamalıyız? Seçime otuz sekiz gün kaldı. Buradan bir başlayalım. Ee, İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Sayın Turhan Çömez konuğumuz. Turhan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Özür dilerim size, arabadan bağlanıyorum. Kampanyamızı başlattık. Yol kenarında durdum. O sebeple görüntümüz çok iyi değilse bağışlayın lütfen.
Estağfurullah, kolaylıklar dilerim. Şimdi bir haftada iki olay. Ee, bunu nasıl yorumladınız? C H P'ye dönük bu boş kovanların bahçede bulunması olayına. Yani iki olayı birlikte nasıl yorumluyorsunuz aslında, öyle söyleyeyim.
Öncelikle C H P geç demokrasisine geçmiş olsun. Bunun altını çizmek istiyorum. Öte yandan bunun öncesinde İYİ Parti İstanbul İl binasına yönelik bu saldırının arkasında neler olabilir ve hangi ruh haliyeti vardır? Bunu bir konuşmak lazım. Hatırlayacaksınız Begüm Hanım, e, Sayın Akşener'e Erdoğan'ın e, bir tehdidi söz konusu oldu bir televizyon kanalında canlı yayında. Benim adım Tayyip, soyadım Erdoğan, e, kiminle uğraştığına dikkat et, bana dikkat et, ben uğraşırım falan tarzında bir e, parti genel başkanına yakışmayan, bir lidere yakışmayan, bir cumhurbaşkanına yakışmayan, bir devlet başkanına yakışmayan bir üsluptu.
Evet.
Artık Türk, Türkiye bu tehdit kültüründen, bu parmak sallama kültüründen kurtulması lazım. İYİ Parti İstanbul İl binasına hemen bunun ardından e, bir e, saldırı gerçekleşti. Her ne kadar e, iktidar çevreleri ve İçişleri Bakanlığı bunu e, adi bir e, olay gibi değerlendirse de kafamızda onlarca soru işareti var ve bunların hiçbirisi e, izah edilmedi. Bunların hepsi e, iknaya ve izaha muhtaç şeyler. Bir kere çok net olan bir şey var. Yani iddia edilen bina ile e, İYİ Parti il, il merkezi arasında, il binası arasında iki yüz metreye yakın bir mesafe var. Ben birçok uzmanla konuştum. Asla ve asla bu mesafeden e, bir tabanca mermisinin e, o cama hedef olarak e, gelmesi, vurması, hatta çatlatması falan mümkün değil diyorlar. Yani etki alanı kırk kırk beş metre. Hadi bilemediniz elli metre. Fakat elli metrenin üzerinde bir etki alanı yok. Oysa söz konusu bina ile partimizin binası arasında iki yüz metrelik mesafe var. Bu bir. İkincisi, oradaki güvenlik görevlisi sonradan öğrendi ki şantiye şefiymiş. Bunun elinde belgesi var mı, ruhsatı var mı, ruhsatı bulundurma mı, taşıma mı, hangi alan için geçerli? Hiçbir açıklama yapılmadı. Ve bu arkadaşa, bu arkadaşa oradan bir ihbarda bulunulmuş. Denmiş ki burada hırsızlar var. Kendisi akşam saatlerinde altı buçuk sularında bu ihbarı almış ama e, kalkmış dokuz gibi gitmiş e, olay mahalline. Yani iftarını açmış, çayını içmiş, evde biraz dinlenmiş, kalkmış gitmiş saat dokuzda. Sonra da hırsızları görmüş ve hırsızlara uyarı ateşi gibi havaya ateş etmiş.
Bir şarjör boşaltmış. Şimdi soru şu: havaya ateş ettiğin kurşun nasıl havaya çıktı da tekrar aşağı indi? Sonra e, paralel bir seyir izledi de e, kod farkı olan bizim partimizin binasına e, hedef aldı. Binasını vurdu. Bu bir. İkincisi, e, bunun balistik raporları var mı? Görmedik. Üçüncüsü, şarjör boşaltıldı deniyor. Nerede diğer kovanlar, diğer mermiler nerede? Bunlar da ortada yok. Ee, en önemli e, ayrıntı ise şu, en önemli ayrıntı ise şu, partimizin kod farkı var, e, ciddi bir şekilde kod farkı var. Teknik olarak incelenme yapıldığında bunun başka bir yerden gelme şansı yok. Bu yoldan atılmış, çok belli. Ee, bakın, hırsızın kaçışına dair bir görüntü yok. Bu adamın silah kullandığına dair bir görüntü yok. Orada mobese kameraları her an var, her yerde var. Eksik olması mümkün değil. Bütün e, açılardan mobese kameraları görev yapıyor orada. Bunlar incelenmedi. Bir de bir kere daha söylüyorum. Sayın Soylu'ya sesleniyorum buradan. Bu mobese kameralarının görüntüleri incelenmedi. Uzmanlar diyor ki bu hareketli bir araçtan atılmış. Muhtemeldir ki e, kapısı açılmış bir minibüsten, bir vandan partinin önünden geçerken e, parti hedef alınarak vurulmuş. Bize verilen teknik ve uzman görüşü bu. Şimdi bununla ilgili onlarca soru işareti varken e, kalkıp diyorlar ki ya işte evinde e, bekleyen bir şantiye şefine ihbar geldi. E, şantiye şefi de akşam iftarını yaptı. Sallana sallana e, oraya gitti. O binanın orada hırsızları da gördü. Uyarı ateşi yaptı. Havaya ateşi. Bunların hiçbirisinin Begüm Hanım anlaşılabilir, kabul edilebilir, ikna e, edebilir bir tarafı yok. Öte yandan, öte yandan bugün aynı şekilde her ne kadar e, kurşunlar bulunmasa da e, C H P İstanbul İl Binası'nın önünde e, silahlar patladı. E, işte altı yedi tane e, atış yapıldığı veya orada e, kovanların olduğu söyleniyor. Çok detay bilgiye akşam saatlerinde ulaşacağız mutlaka. Şimdi ne oluyor? Yani e, Erdoğan'ın bir e, tehditvari dili var.
Evet.
Bunun ardından e, Millet İttifakı'nın en önemli iki partisinin İstanbul İl binalarının önünde patlamalar oluyor. Bırakın her şeyi. Bu patlamalar partilerle alakası yok. Ne bizim partimizle ne C H P ile hiçbir ilgisi yok. Ya bunların sokakta bu kadar pespaye bir şekilde, burası Texas mı? Yani bu kadar kontrolsüz olur mu? Bu kadar güvensiz olabilir mi bir ülke? Geçtiğimiz aylarda Süleyman Soylu bas bas bağırıyordu. Şam'a e, güvenlik getireceğiz, Bağdat'a güvenlik getireceğiz. Hızını alamadı, daha ötelere gitti. Ya Süleyman Soylu kalk gel de şu İstanbul'un caddelerine güvenlik getir. Ne oluyoruz yani? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Dolayısıyla bunlar açıkça açıkça siyaseti korkutma girişimleridir. Siyasete bir tehdittir. Bunun öncesinde Erdoğan'ın Sayın Genel Başkanımıza parmak sallaması, tehditvari bir dil kullanması asla ve asla kabul edilemez. Reddediyoruz. Sayın Genel Başkanımız çok sert ve kararlı bir tutum sergiledi. Orada yalnız küçük bir düzeltme yapayım Begüm Hanım. Sayın Genel Başkan'ın gösterdiği şey kurşun ya da mermi değildi, kovandı. Dolayısıyla bir kovan ve hiçbir e, riski olmayan bir şeydi.
Hı hı hı.
Buradan bir mesaj verdi e, Sayın Akşener.
Evet.
Hiçbirinizden korkmuyoruz. İstediğiniz tehdit dilini kullanın. Asla ve asla yılmadan yolumuza devam ediyoruz ve hepimiz de Büyük bir kararlılıkla arkasında durduk ve e, ona olan desteğimizi açıkça ifade ettik.
Şimdi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan herhalde bir kınama, bir itidal, sağduyu çağrısı, böyle bir mesaj bekleniyor. Akabinde yoksa işte bir haftada yaşanan bu iki olayın hani benzerlerinin başka noktalarda yaşanması, durumdan vazife çıkaran bazı kişilerin bunları yapması kuvvetle muhtemel. E, Bu açıklamaları bekliyoruz. E, Dün e, Sayın Çömez, e, Mustafa Şentop'un bir açıklaması oldu. Gördünüz mü bilmiyorum. İYİ Parti grup toplantısında işte kovan dediniz, ben yanlış ifade ettim.
Evet, gördüm. Gördüm.
Kovanlarla kürsüye çıkması ve yere atması Akşener'in, buna bir meydan okuması bu olaya ilişkin. E, şov olarak bunu bir nitelendirdi Mustafa Şentop. Bir propaganda yapılıyor Gazi Meclis'te. Bu milletin iradesine e, saygısızlıktır. Grup kürsüsünden yapılan bu şov dedi Akşener için. Buna ne diyorsunuz?
Milletin iradesine saygısızlık ancak böyle bir üslupla olur. Bakın, bugün biz muhalefetteyiz. Devletin başı bellidir. Devlet kurumları bellidir. Bu devlet kurumlarında kimin hangi vazife ve sorumluluğa sahip olduğu bellidir. Erdoğan bu olay olmadan önce Sayın Genel Başkanımız açıkça kameralar önünde tehdit etmiştir. Bu çok açık. Öte yandan hemen ertesi gün böyle bir saldırı gerçekleşmiştir ve biz mağdur olan bir parti olarak, hedef alınmış bir parti olarak bir açıklama bekliyoruz. Mustafa Şentop orada burada şov yapacağına parti, meclise grubu bulunan bir siyasi partinin İstanbul İl Başkanlığı hedef alınmış. Kalksın gitsin oraya. Orada bir açıklama yapsın. Demokrasiye sahip çıksın. Parlamentoya sahip çıksın. Ondan sonra da bu işin peşini bırakmasın. Bu açıklamaların hiçbirisi bizi tatmin etmiyor. Ne Ömer Çelik'in üslubu, ne Mustafa Şentop'un üslubu asla ve asla kabul edilebilir değil. Erdoğan da kendine özgü üslubuyla özür dilememizi bekledi. Bu inanılır gibi değil. Dolayısıyla burada hele hele seçim atmosferinde kimsenin tansiyonu yükseltmeye hakkı yok. Kimsenin ortamı germeye hakkı yok. Herkesin yetkisi bellidir, sorumluluğu bellidir. Bugün devletin başında olan Erdoğan, İçişleri Bakanlığı'nın başında olan Soylu, parlamentonun başında olan Şentop ve partinin sözcüsü Ömer Çelik sorumluluklarını yerine getirmeli. Bu konuyla ilgili atması gereken adımları doğru, gerçekçi ve ikna edici bir şekilde atmalıdırlar.
Hı hı.
Yoksa Sayın Akşener bu konuda yapılan hiçbir açıklama hiçbirimizi tatmin etmediği için bu tavrı parlamentoda çok haklı olarak göstermiştir. Hepimiz bu tavrın arkasında durduk. Mustafa Şentop'un bu üslubu, seviyeyi buraya kadar çekmesi kabul edilemez.
Şimdi Sayın Çömez, siz e, bir dönem Erdoğan'la yol arkadaşlığı yapmış olmanız e, nedeniyle kendisini, karakterini, neye nasıl tepki vereceğini çok iyi bilen bir siyasetçisiniz. Ve şu anda e, özellikle ortaya koyduğunuz bazı, e, ne diyeyim, ortaya çıkardığınız bazı verilerle de Cumhur İttifakı'nı rahatsız eden bir isimsiniz. İşte en sonki meseleleri biliyoruz. En son Erdoğan sizi de hedef almıştı. Hatta doktor müsveddesi demişti. Ee, bakanlıkla ilgili de bir e, sıkıntınız vardı ve bu konuda bugün e, bildiğim kadarıyla ifade verecektiniz. E, buna ilişkin son bilgiyi aktarır mısınız?
Ee, evet, teşekkür ederim. Tabii e, Erdoğan aslında bir şov yaptı. Sahte bir temel atma şovuydu bu. Gerçek bir temel yoktu orta yerde. Hatay'da e, Defne e, bölgesinde bir devlet hastanesi temel atma töreniydi. Bu temel atma töreninde ihale dahi yapılmamış. Şirket Erdoğan'ın yakın çevresinden birine ait bir şirket. Resmi bir görevlendirme yok. İhale yapılmadığı gibi bu iş bu şirkete dahi verilmemiş. Bu olaydan birkaç gün sonra gerçekleşti resmi işlemleri. Orada insanlar toplanmış, kameralar toplanmış, yandaş kameralar getirilmiş ve iki metre üç metre bir yere bir beton dökülmüş, üstüne de birkaç demir çubuk konmuş. Ondan sonra da temel atma töreni yaptık. Bunlar işte mıcırlar, şunlar bunlar deniz kumu değil ha diye insanların önünde şov yapıldı. Sonra ben arkadaşlarımı gönderdim ve manzara korkunçtu. iki üç metrekare yere toprağın üstüne bir beton dökülmüş.
Bu da hedef alım olmanıza neden oldu, bunu ortaya çıkarmanız.
Bu, evet, bu ortaya çıkınca da Erdoğan açıkça beni hedef aldı. Benim gibi Türkiye'nin en saygın üniversitelerinden mezun olmuş, hem de yüksek bir puanla mezun olmuş, Türkiye'de on binlerce ameliyat yapmış bir hekimi, aynı zamanda ikinci bir ülkeden, İngiltere'den diploması olan bir hekimi açıkça hedef alarak bir doktor müsveddesi dedi. Erdoğan'ın benim doktorluk kalitemi, doktorluk seviyemi ölçecek bir kapasitesi yok. Çünkü kendisi doktor değil. Dolayısıyla bunu kabul etmem mümkün değil. Öte yandan, öte yandan e, yine e, o inşaat mühendisi mi, inşaattan ne anlar falan dedi. Ben de kendisine dedim ki devlet olarak siz Hatay'da bir sahra hastanesi kuramazken biz İYİ Parti olarak gittik. Orada bir haftada bir sahra hastanesi kurduk. İnşaat nasıl yapılırmış, hizmet nasıl yapılırmış gösterdik. Şimdi bugün savcılıktan geliyorum şu anda. Yine saha çalışmalarıma ara verdim.
Hı hı.
Niye gittim savcılığa? Twitter hesabımdan da görüntüleri paylaştım.
Evet.
Dilerseniz onu kullanabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalında Dışişleri Bakan Yardımcısı Yasin Ekrem Serim'le ilgili bir takım açıklamalarda bulundum. Yasin Ekrem Serim'in e, İngiltere'de şirketlerin olduğu, şirket ortaklıklarının olduğu, aynı zamanda bu şirketlerin üzerine on milyonlarca liralık devasa gayrimenkullerin olduğunu açıkladım. Kendisi bana e, bunun iftira olduğunu, benim yalan söylediğimi, e, kişilik haklarına e, hakaret ettiğimi e, söyleyerek savcılığa suç duyurusunda bulundu. Ve ben de bugün e, savcılığa giderek e, bütün belgeleri, kendisinin İngiltere'deki şirketlerini, e, oradaki şirketlerin gayrimenkullerinin bütün dokümanlarını, bütün belgelerini verdim.
Hı hı.
Söz konusu şahıs aynı zamanda Kıbrıs'ta öldürülen Halil Falyalı ile ortak şirketlere sahip. Söz konusu şahsın İngiltere'deki şirketlerinin adresiyle, şimdi sıkı durun, Mehmet Cengiz'in muhasebecisinin adresi aynı yer. Bunların tesadüf olduğunu hiç kimse söyleyemez.
Dışişleri Bakan Yardımcısının.
Aynen öyle. Dışişleri Bakan Yardımcısı. Şimdi beni mahkemeye vermiş. Kendisiyle mahkemede tabii ki karşılaşacağız veya ben gidip o savunmamı yapıp bütün belgeleri mahkemeye tekrar ulaştıracağım. Fakat böylesi bir şahsın Türkiye'nin dış politikasına yön verecek bir mekanizmada, bir makamda olması aslında A K P iktidarının ve tek adam rejiminin ne hale düştüğünün bir göstergesi. Siz nasıl özgür davranacaksınız? Siz on milyonlarca liralık servetlere sahip olacaksınız. yüz küsür milyon liralık e, gayrimenkulleri çıktı. Bütün zaten bunların hepsi resmi belgelerde var. Devlet kurumlarının, İngiliz devlet kurumlarının de resmi belgelerinde var ve kamuya açık. Ben bunları açıkladım. Şimdi adamın Halil Falyalı ile Kıbrıs'ta ortak şirketleri çıktı.
Hı hı.
E, İngiltere'deki şirketi Mehmet Cengiz'in e, muhasebecisiyle aynı adreste. E şimdi bir siyasetçi olarak sormayalım mı? Ya Begüm Hanım, sokakta insanlar aç, alışveriş yapamıyorlar, ekmek alamıyorlar, ekmek kuyrukları almış başını gitmiş. Böyle bir atmosferde bir siyasetçi olarak susalım mı? Hesap sormayalım mı? Ne yapıyorsunuz arkadaş? Nereden bu paranın kaynağı demeyelim mi? Hayatında hiç ticaret yaptın mı? Yüz milyonlarca liralık bu devasa servete nasıl kavuştun? Sormayalım mı bunu? Millet aç, kıyma alamıyor. elli lira olan geçen sene elli lira olan kıyma bu sene üç yüz lira olmuş. Yüzde beş yüz fiyat artışı var. üç liralık patates olmuş on lira. Yüzde iki yüz fiyat artışı var. beş liralık soğan olmuş yirmi beş lira. Yüzde dört yüz fiyat artışı var. Bunlar seccade üzerinden spekülasyon yaptılar. Gittim seccadedeki enflasyona da baktım Begüm Hanım. Seccadedeki enflasyon yüzde yüz yirmi beş. Ankara'ya gittim. Hani Tayyip Erdoğan sallıyor ya şükür secdesi kılacağım diye.
Öyle mi?
Allah'ın izniyle biz cenaze namazı kılacağız.
Evet.
Bu iktidarın cenaze namazını kılacağız o seccadede.
Şimdi seccade enflasyonda yüzde yüzün üzerinde diyorsunuz.
Gittim oradaki enflasyona baktım. Yüzde yüz yirmi beş.
Şimdi burada dikkatimi çeken bir husus oldu.
Evet.
Ee, şimdi sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunmuş ve siz de ifade verdiniz. Şimdi eğer dava açılırsa e, bu sunduğunuz belgeler şimdi lehte ve aleyhte toplanır çünkü savcılık e, böyle çalışır.
Evet.
E, bu olay ortaya da çıkabilir. Ne bekliyorsunuz sizce, dava açılır mı? İşin ucu bu dediğiniz isimlere kadar uzanır mı yoksa kapanır mı? Çünkü siz delilleri, belgeleri veriyorsunuz.
Ben açılmasını açılmasını gerçekten dilerim. Ben ben bugün gerekli savunmayı yaptım. Gerekli belgeleri, dokümanları verdim savcılığa ama bir dava açılmasını gerçekten isterim. Ve o dava açılırsa da e, o bakan yardımcısını o mahkemede isteyeceğim. Ve ben onun gözlerinin içine baka baka bu belgeleri teker teker gözünün içine sokacağım onun.
Hmm.
Ve diyeceğim ki bak sen bu şirketlere sahip olmuşsun. Sen bu şirketlerden bu kadar gayrimenkullere sahip olmuşsun. Bu yaşında bunları nasıl edindin? Gittin niye İngiltere'de yatırım yaptın?
Hı hı.
Bunları bir siyasetçi olarak sormak durumundayız Begüm Hanım.
Evet. Ee, peki son soru, yakın tarihte bir Birleşik Arap Emirlikleri ziyaretiniz olacak mı? Turhan Bey.
Yok, böyle bir spekülasyon yapıldı. Böyle bir şey yok. Doğru değil. Yanlış bir haber o.
Hı hı.
Ben Sedat Peker'le ilgili biliyorsunuz Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir talepte bulundum. Mektup yazdım. Bunu da kamuoyu biliyor. Sedat Peker konuşsun, gerçekler ortaya çıksın dedim.
Hı, ama gitmeyi düşünmüyorsunuz.
Fakat Birleşik Arap Emirlikleri'nden bununla ilgili bir olumlu adım gelmedi. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Change nokta org sitesinde de bir çağrıda bulunup bir imza kampanyası başlattım. Önemli bir rakama da ulaştı doğrusu. E, tabii Sedat Peker'in hep söylüyorum, bir kere daha söyleyeceğim. Hesap vermesi gereken hangi konu varsa adil bir yargı mekanizması önünde hesap versin. Gelsin Türkiye hesap versin. Ama sahip olduğu bilgilerden de Türkiye mahrum kalmasın. Çünkü o bilgiler siyasetin karanlık dehlizlerinde, kirli sokaklarında olup biten birçok şeyi ortaya koyacak.
Evet.
O bakımdan bu hakkı da teslim etmek lazım.
Peki. Çok teşekkür ederim. E, kolaylıklar diliyorum. E, zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için. Sağ olunuz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.